Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanala dün attığım Forza serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız diye soracaksanız, dünkü videoda modifiye ettiğimiz bu arabayla bir tane yarış yapacağız. Ondan sonra da dün yine videoda gösterdiğim bir araba daha vardı. O arabayı da modifiye edeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir tane yarış bulalım biz buradan. Yakınlarda falan varsa bir bakalım, güzel bir yarış. Ve evet, yakınlarda yarış yok. Ben şuradaki yarışa gideyim arkadaşlar. Veya yol yarışta şuradaki yarışa gideyim. Eğer video çok uzarsa hızlandırırım arkadaşlar buraları. Ama hemen gideceğimizi düşünüyorum. O yüzden şöyle arabanın da yolda açık olduğu için arabayla hız yapmaya çalışabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere araba cidden çok hızlı gidiyor. Ve görüntüsü de bayağı hoş. Allah. Sıkıntı yok. Böyle şeyler olabilir yani. <laughs> Şöyle bir şuradan devam edelim. 10 kilometre. Yani bir dakikada 2 kilometre gidersek 5 dakikada maksimum oradayız. İsterseniz videoyu geçebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi videoyu izleyeceğim için sonuna kadar izleyeceğim için hızlandırabilirim eğer çok uzamışsa video. O yüzden sıkıntı değil bu. Hop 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 hop. Böyle dönüşler çok önemli. Yani gerçek hayatta da önemli. <laughs> Need for Speed'deki gibi hemen sol yaptığın anda sola gitmiyor araba. Şu arkadaşla çarpmayaydık. Neyse. Hop. <clears throat> Adamın iki beğendim. Future Clients. Arkadaşlar bir de demek istediğim bir şey var. Şimdi ben dün attığım Forza videosunda videoyu normalde 60 FPS 1080p olarak çektim. Yani şu an ekranda oyunu nasıl görüyorsam videoyu da siz öyle göreceksiniz. Veya çok düşük bir kalite, yani çok az bir fark olacaktı benim gördüğümle sizin gördüğünüzde. Ama ben edit programı bilmediğim için videoyu PlayStation'da editledim. PlayStation'da da editleyince video 720p 30 FPS oldu. Aslında FPS o kadar fark eden bir şey değil ama görüntü kalitesi cidden önemli. Ben de bu yüzden bilgisayara edit programı yükledim, Camtasia Studio'yu. Videolarımı bundan sonra oradan editlemeyi düşünüyorum. Ve bu videoda oradan editleyeceğim ilk video olacak. Umarım beğenirsiniz.
Şu tünel atmosferi kadar güzel bir şey yok ya oyunda. Bir de arkadaşlar dün bir tane yarış yapmıştık bildiğiniz üzere Lamborghini ile. O yarışı kazandığımız zaman arkada bir tane şarkı çalmıştı. O şarkı da telifli bir şarkıymış. Bu yüzden videomuz telif yedi arkadaşlar. O yüzden ben yarışlar başlamadan önce oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Ki o müzik çalmasın, yoksa diğer türlü o müzik kapanmıyor. Yani ben bayağı bir baktım ayarlara, hiçbir şekilde olmuyor. Zaten sıkıntı değil yarışlarda sesin olmaması. Arkaya şarkı falan da koyacağım için pek bir şey fark etmeyecek. Şu an ses var zaten. Of. Ve gördüğünüz üzere atmosfer cidden çok güzel. Hani sonbahar falan da geldi. Ben zaten sonbahar atmosferine bayılırım. Hatta ilkbahardan daha çok severim. İlkbaharda da <laughs> alerjim falan var. O yüzden bilmiyorum, <laughs> sevmiyorum yani. Yine dönüş alamadık da neyse, sorun değil. Hop, şöyle güzelce döndük. Transit abimiz geçti. Başlatalım. Horizon sunar. Bu araba. Evet arkadaşlar, yarış etkinliğimizi başlatalım şimdi. Zorluk, oyunun zorluğunu ortalama yapalım. Bizi çok zorlamasın çünkü sonbaharda falan ben pek iyi süremiyorum. Siz de yani birinci olmak istiyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden ortalama iyidir. Başlayalım bakalım. Tamamdır, dönüşleri gayet güzel alıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Üçüncülük koltuğuna da oturduk. Hop, burada yavaşlıyoruz. Arabayı kaydırmamak önemli. Tekrardan yavaşlıyoruz. Tekrardan yavaşlayıp gaza basıyoruz biraz burada. Çünkü birinci ile aramda biraz fark var. Bu farkın açılması benim için çok kötü olur.
Klavye sesleri falan geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü şu an varımı yoğumu klavyeye verdim arkadaşlar. <laughs> Hadi geçeceğiz. Adamın arabası güzelmiş ama. Hadi geçtik sayılır be. Ve sanırım bizden hızlı bunun arabası. Ama neyse geçtik. Hadi bakayım. Easy. Bye bye. Kontrol noktaları önemli. Burada yavaşlamak. Tamam. Şimdi gazı kökle. Burada çarptık. Neyse sıkıntı değil. Umarım yetişmezler. Ve adam dibimde. Hem de Lamborghini. <laughs> Allah. Abi. Etap 3. <clears throat> Umarım kaza falan yapmayız da birinci bitiririz ya. Böyle üst model arabalarla yarışmak oyunda çok zor oluyor arkadaşlar. Çünkü bütün arabalar hızlı oluyor. Siz de hızlısınız ama bazıları 999'luk arabalar oluyor. Yani bir arabanın ulaşabileceği maksimum hız. Bir de benim arabanın özelliği 989 ama o kadar hızlı bir araba değil. Yani hızı falan 8. Mesela arkadan gelen Lamborghini'nin hızı büyük ihtimal 9'luk bir şeydir. O yüzden beni geçmeleri olası. İhtimaller arasında var yani. Tamam, sanırım bu yarış bizde arkadaşlar. Ama erken konuşmamak lazım. Hadi bakalım. Easy. Devam et. Enter. Nüfus falan filan verdi. 38. de level'a ulaştık. Ve hadi bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Ve kıyafet geldi. Güzel destansı. Giyerim belki. Hep bunu diyorum ama hiç giymiyorum yani. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi buradan eve doğru gidelim. Ben burayı şarkıyla hızlandıracağım dediğim gibi. Şuradan evimizi işaretleyip arabamızı modifiye etmeye gidelim.
Whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it, you got Heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. But when you got, but when you got this whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be.
Ve evet arkadaşlar, evimize geldik. Şimdi arabayı modifiye etmeye geçebiliriz. Evinize hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar modifiye edeceğimiz arabayı ilk başta toplamak önemli. Unutulmuş araçlar. Buradan Aston Martin topla. Bakalım ben de nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Sizinle beraber göreceğim.
They made 19 of these. Just 19, that's it. But last time one came up for auction, it went for nearly £10 million. Not a bad find for a couple of chums in a walk in the woods, eh?
Ve evet arkadaşlar, araba güzele benziyor. Modifiye ile biz bunu adam ederiz. Yani şu an dıştan <laughs> basit bir araba gibi gözükse de modifiye ile bence bu araba manyak bir şeyler olur. Şimdi araba hangisiydi? Nerede ya? Ha, burada. Seç. Araca bin. Yükseltmeler, ayarlamalar, özel yükseltmeden. Bunun bir motorunda emme, ben yine bir egzozunu basayım bunun. Ondan sonra kam mili var. Kam mili o kadar etki ediyor mu bilmiyorum. Çift turbosu yok bunun. Okey. Sıkıntı değil. Platform. Ben bunu fullledim. Bu önemli değil. Ön viraj bu da önemli değil. Bu da. Çelik kafes. Bunu boş ver. Ağırlık azaltma. Çok önemli. Güç aktarımı, debriyaj. Bu o kadar önemli değil. Şanzıman. Şanzıman önemli arkadaşlar. Bu da önemli değil. Bunu da salla gitsin. Lastikler ve jantları önce şu motora biraz daha bakmak istiyorum ben. Karbüratör, ateşleme, egzozu yaptık. Kam mili, okey, valfler.
Pistonlar. Volan. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi dış görüntüsüne geçebiliriz. İlk başta lastikler. Lastikler en önemli şeylerden birisi zaten. Bunu herkes biliyordur. Abi şu lastikler benim hangisi? Zaten şu Horizon yazanı, bu Horizon yazmayalım. Bence Horizon yazanı daha güzel. Ön lastik genişliği pek bir şey fark etmiyor ya. Spor tipi. Bakalım güzel bir şeyler bulursak yapabiliriz. Ya bunlar fena değil gibi. Çok parçalıya bakalım biz bir. Yani buradan da hoşuma giden pek yok. Bir de buraya bakalım. Bakın aslında şu güzelmiş. Burada daha güzel lastikler mevcut. Lastik diyorum ya, pardon. Jant. Ay. Bakın mesela şunlar falan fena değil. Bir tane seçelim biz o zaman. Çok kararsız kalmayalım. Bir bakayım şunun sonuna kadar. Okey. O zaman ben şunu alıyorum arkadaşlar. Ön jant boyutu. Yine bunu fulllemeyelim. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Buna da aynısını. Ön palet genişliği. Arka palet. Arka paleti biraz daha geniş tutabiliriz. Ön tampon. Şimdi bakalım. Ön tamponda ne olabilir? Yani evet arkadaşlar. Ön tampona şunu ekleyebiliriz. Güzel. Arkaya bunu ekliyor. Tamam, bunu da ekleyelim. Bunu ekleyelim. Kaputa da bunu ekleyelim. Hatta ben bir ön tampona biraz daha bakmak istiyorum. Yani evet, bu daha güzel. Ya bu mu daha güzeldi ya? Şu ikisi arasında kararsız kaldım ama. Ya tamam, güzel oldu ya. Dönüşüm. Motor değişimi, güç aktarımı değişimi, havalandırma. Tamam, havalandırmayı da ekleyelim. Arabamızı modifiye ettik arkadaşlar. Şimdi sepeti görüntüleyip bunları satın alalım. Satın al. 1032.000. Geçen yaptığımız modifiye de öyle bir şey tutmuştu sanırım. 32.000'e arabayı güzelce modifiye ettik. Şimdi bir de buna güzelce bir tasarım uygulayalım. Bakalım ne gibi tasarımlar var. Bir tanesini beğenip uygulayalım.
This whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. And now I get it, you got heads turning, heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it, you got fire burning, fire burning, right there in your eyes.
Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Bu arabayla serbest dolaştığımız yerlerde ben yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım. Aslında biraz daha iyi oldu diyebilirim. En azından hani internette oluyor ya işte böyle araba sesiyle birlikte serbest dolaşma, onun gibi bir şey oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atıp işte serinin devamı gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.